Evet, konumuz yüzer ve biner ritmik sayma. Çocuklar yüzer ve biner ritmik saymada, özellikle yüzer ritmik saymada bakın sadece yüzler basamağı değişiyor. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Bak burada sadece ve sadece yüzler basamağında bak burada bunlar değişiyor. Öbürleri yine aynı. Binler basamağındaysa, bin, biner biner saymadaysa bak birler, onlar, yüzler, binler basamağı değişiyor sadece. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin. Tabi artıyorsa böyle, azalıyorsa da tam tersi. Şimdi değişik örnekler verelim. Mesela yedi bin üç yüz, yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüz, yedi bin yedi yüz. Bakın birler, onlar, yüzler. Yüzler basamaklar değişiyor sadece. dört, bak üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapmış bu? Yüzer yüzer artmış, çoğalmış. Biner binerde de artarsa mesela iki bin dört yüz kırk beş, üç bin dört yüz kırk beş, dört bin dört yüz kırk beş, beş bin dört yüz kırk beş şeklinde artmış. Peki burada ne değişiyor? iki bin değişmiş. Şöyle rengimizi değiştirebilirsek. iki bin değişmiş. Binler basamakları bak üç olmuş, dört olmuş, beş olmuş. Sadece bunlar değişiyor. Bakın şunda binler basamağı ritmik. Biner biner sayarken bunlar sabit kalmış. Bakın renklerini yeşil yapayım. Bu ne yapmış? iki, üç, dört, beş diye artmış. Yüzer ritmik saymada da sadece bak bu yüzler basamağındaki sayılar ne yapmış? Artmış. Bak. beş, altı, yedi. Bak yüzler basamağı, binler basamağı. Biner biner artarken binler basamağı artıyor. Yüzer yüzer sayarken de yüzler basamağı artıyor. İlla artması şart mı? Değil. Azalabilir de. Mesela bir örnek verelim. Şunları silelim. Mesela diyelim ki altı yüz seksen sayısını yüzer ritmik geriye doğru sayalım. Ne yapacağız? Geriye doğru sayacağımız için hangi basamak azalacak? Yüzer sayacağız. Yüzer yüzer sayacağımız için altı yüz seksen, beş yüz seksen, geriye doğru dört yüz seksen, üç yüz seksen. Sadece bak seksenler aynı. Nereler değişmiş? Yüzler basamağı Sadece yüzler basamağı değişiyor. Geriye geriye sayıyordum. İleri saysaydım ileri giderdi. Aynı şekilde biner ritmik saymada da mesela diyelim ki iki bin sekiz yüz doksan diyelim. Ne yaptım? Eğer geriye doğru sayacaksam veya şunu biraz arttıralım. İşte altı bin sekiz yüz doksan diyelim. Geriye doğru bir sayacaksam ne yapacağım? altıyı bir düşeceğim. beş bin sekiz yüz doksan, dört bin sekiz yüz doksan diye ilerleyeceğim bak. Sadece bu kadar basit. Yüzer yüzer ve biner biner ritmik saymada eğer biner biner ritmik say sayıyorsam artıyor veya azalıyorsa ileriye doğru binler basamağındaki sayı, eğer yüzer yüzer sayıyorsam yüzler basamağındaki sayıların rakamları değişiyor. Bu kadar basit.